Şeker sıkıntısının yaşandığı da söylendi.
Evet.
Bu gibi durumlar da söz konusuydu. Bu anlamda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şekerdeki sıkıntı belliydi. Çünkü Türkiye'de şu anda devletin ürettiği şeker yani %35, %65'ini de özel sektör üretiyor.
Hı hı.
Bu %35'lik dilimde tabii ki devlet piyasayı sübvansiye etmek için, piyasadaki fiyat artışlarını kırmak için Türk Tarım AŞ'yi, Türk Tarım AŞ, Türk Şeker Tarım AŞ'de paketli şekere geçti.
Hı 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 hı.
Buradaki olay neydi? Vatandaş daha ucuza şeker alabilsin diye. Çünkü neden? Ben bununla alakalı iki sefer Türk Şeker'in Genel Müdürü Mücahit Bey'in özel kalem müdürü Haluk Bey'le iki sefer telefonda görüştüm. Yani bu uygulama doğru bir uygulama ama bu uygulamayı yaparken bizim burada Elazığ'da şeker fabrikamız var. Biz burada üreticileri de korumamız lazım diye. Çünkü özel şeker fabrikaları Elazığ'da şeker fiyatı 360 TL iken torbası, 365 TL iken torbası, özel şeker fabrikaları 700 TL, 800 TL okumaya başladılar. Şimdi üretici de bunu aldığı zaman otomatikman fiyatına yansıtmak zorunda.
Evet.
Fiyata da yansıdığı zaman bu sefer ne olacak? Enflasyon yükselecek. Gıda enflasyonunda çok ciddi bir artış olacak. Bu ham madde işte şeker birçok ürünün işte çikolatada, helvada, lokumda, kolada, gazlı içeceklerde birçok ürünün ham maddesi şeker.
Tabii.
Yani burada şekeri bizim üreticimiz yüksek aldığı zaman otomatikman fiyatlarını artırmak zorunda kalacak. Biz bunu Haluk Bey'le istişaresini yaptık, defalarca görüştük. Onlar da işte biz en azından burada hani tamam beşlik şekerde, üçlük şekerde, ikilik şekerde marketçimize destek olacaksınız, vatandaşımıza ezdirmeyeceksiniz. Buradaki fiyat artışından biz şu anda 75 TL'den işte beşlik toz şeker satılıyor. Özel şeker fabrikaları 99 TL'den 89 TL'den sattırıyorlar. Ama burada inan edin ki devlet bu adımı atmamış olsaydı şu anda şeker 119 TL'ydi. Yani çok büyük bir artış olacaktı. Devlet burada çok güzel bir hamle yaptı. Ramazan ayı itibariyle tabii bizim görüşmelerimiz netice verdi.
Hı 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 hı.
Görüşmelerimizin neticesinde de üretici firmalara kapasitelerine göre aylık bir miktar belirlendi. O miktarda üretici firmalara şu anda dökme şeker veriliyor. Bu anlamda çok iyi oldu. Niye? Çünkü üretici firmalarımız zam yapmak zorunda kalacaktı. Onlar da şeker tedarik ettikleri için şu anda kapasitesine göre şeker tedarik ettikleri için şu anda öyle çok ciddi bir fiyat artışı yok. Buradaki fiyat artışlarının en büyük sebebi işte nakliye, ambalaj. Özellikle yani şimdi gıdada ambalaj çok büyük bir külfet.
Buradaki artış çok büyük bir artış. Günlük, saatlik fiyat değişiyor ambalajda. 34 TL'ye kilogramını yaptırdığınız ambalaj bugün olmuş 94 TL. Yani çok büyük, çok ciddi bir fiyat artışı var. Bu ambalajdaki fiyat artışı da otomatikman ürüne yansımış oluyor. Sadece gıda ürünlerinde, işte tarım ürünlerinde, tahıl ürünlerinde bunlardaki sıkıntıdan dolayı değil.
Bazan hı hı.
Buradaki ambalaj, nakliye vesaire giderleri var. Bu giderlerin artması en büyük artışı sağlıyor.
Şimdi gıda fiyatları belli bir noktaya geldi. Belli bir artış yaşandı. Hemen hemen her gıda ürününde bir artış söz konusu ama bazı vatandaşlar bu gıda ürünlerindeki yaşanan artışta bir düşüşün de olacağını da söylüyorlar. Hani herhangi bir düşüş söz konusu olabilir diyen vatandaşlarımız da var. Ama bazıları da diyor ki artan bu ürün ne zaman inmiş fiyatı?
Şimdi artan ürün iner. Evet, nasıl iner? Şimdi bu arz talep meselesidir.
Hı hı.
İşte tarım ürünlerinin, tahıl ürünlerinin 6. aydan itibaren hasatının başlamasıyla beraber oradaki verimlilikle alakalı ürünlerde tabii ki gevşemeler olabilir. Burada yani fiyat düşmez veya düşer, yani bunun kıyaslamasını değil ama ürünün ne kadar ham maddemiz bol, bol olursa o kadar fiyatlar geriye doğru gerilemiş olur.
Hı hı.
İşte bir dönem gördünüz kuru soğanda, patateste. Depolarda çürüdü, bedavaya verdiler.
Evet, kesinlikle.
Şu anda ama ne? İşte ürün az olduğu için, talep de fazla olduğu için ürün fiyatları artıyor.
Evet. Peki tedarik zincirinde problemler nelerdir? Bu anlamda neler söyleyeceksiniz? Genel olarak değerlendirme alabilir miyiz?
Şimdi tedarik zincirinde çok ciddi problemler var. Bu anlamda işte Elazığ'a kamyon geliyor. Örnek veriyorum Mersin'den.
Hı hı.
Eskiden 5.000 liraya gelen bir kamyon şu anda 12.000 liraya geliyor. Nakliye firmaları da şuradan yakınıyor. Diyor ki mazota zam geldi.
Aslına bakarsan herkes haklı.
Buradaki yani burada biz şu anlamda ben devletimizden böyle bir destek istiyorum. Özellikle gıdada
Hı hı.
tedarik yapan firmalara bir teşvik adı altında bir teşvikle işte nasıl bir alanda işte gıda toptancılarını geliştirebiliriz, onlara biraz katkı sağlayabiliriz diye. Çünkü nihayetinde bizim verdiğimiz lojistik hizmeti yaptığımız masraflara binaen çıkıyor.
Hı hı.
Bizim herhangi bir teşvikten yararlanma şansımız yok. Üretici firmalarımız yararlanıyor. Fakat tedarik zincirindeki arkadaşlarımızın hiçbiri teşviklerden yararlanamıyor.
Evet. Kıtlığı da dilerseniz konuşalım. Türkiye'de herhangi bir kıtlık yaşanır mı?
Türkiye'de kıtlık yaşanmaz. Sadece bir algı yönetiliyor. Başka bir şey değil. Şu an diyorum ya mesela ayçiçek yağında bu algıyı yaptılar ama yağ mı bitti?
Hı hı.
Şu an market raflarında da yağ var. İnsanların evinde de yağ var. Fabrikalarda da yağ var. Bu Rusya-Ukrayna savaşı başladı. Mesela bizim burada 45 tane gemimiz oradaydı. Ne yapmaya başladılar? 5-5 gemiler gelmeye başladı. 45 gemi geldi. Şu anda Ukrayna'dan ham madde gelecek. Nereden gelecek? Bulgaristan üzerinden şu andan Türkiye'ye ham madde geleceği haberlerini aldık. Yani kıtlığın olabilmesi için bir ürünün yok olması lazım.
Çünkü sürekli konuşulan konular arasında, halk arasında da duyuyoruz. İşte kıtlık da yaşanacak, şu üründe sıkıntı da göreceğiz, artık üretim de duracak. Bununla birlikte kuraklık söz konusu sadece Türkiye değil, dünyada da görüyoruz. Bu anlamda bu gibi durumlar da ortaya çıkabiliyor. O yüzden vatandaşların konuştuğu konulardan biri de kıtlık.
Şimdi vatandaşlarımız biraz dikkatli olursa, işte kuraklık diyoruz mesela.
Hı hı.
Yani bu bizim de dikkat edeceğimiz bir konu.
Hı hı.
Suyu, işte sulama suyunda eskiden salma sulama yapılıyordu. Şu an damlama sulama var. Yani
Hı hı.
birçok köylü vatandaşımız, çiftçimiz damla sulamaya geçildi. Devlet bu anlamda teşvik de veriyor. Tarım Bakanlığı özellikle bu anlamda teşvik veriliyor. Niye? Su israf olmasın, boşa gitmesin diye. Şimdi biz israf etmezsek niye kıtlık olsun ki?
Hı hı.
Bir ürün yani çok büyük bir kuraklık olur, çok vesaire olur, doğal bir felaket olur vesaire olur. Bu anlamda kıtlık olur denilir ama yine kıtlık olmaz.
Hı hı.
Çünkü devletimiz o kadar güçlü ki biz ithal edebiliyoruz bu ürünü. İstediğimiz ürünü istediğimiz yerden ithal edebiliyoruz. Yani bizim ülkemizde bitmiş olabilir ama başka ülkelerden tedarik edip vatandaşlarımız kıtlıkla karşı karşıya kalmaz.
Evet. Peki gıdada lojistik üssü olabilir miyiz?
Onunla alakalı biz eski valimiz Sayın Çetin Oktay Kaldırım Bey'le bir proje hazırlamıştık. Gıdada lojistik üssü olabiliriz. Evet, ben bunu yine savunuyorum.
Nasıl olabiliriz peki?
Bu anlamda biz Şu an Doğu ve Güneydoğu Anadolu'yu birbirine bağlayan, Karadeniz'i bağlayan bir orta merkezdeyiz.
Bunu nasıl başarabiliriz? Hı hı.
Aslında Elazığ potansiyel olarak çok iyi bir merkezde. Bunları kullanmak lazım. Bunun üzerinde çalışmak lazım, projeler yapmak lazım. Herkesin birlik beraber olup bu projeyi nasıl getirebiliriz? Yani yarı mamulün tam mamule dönüşmesi nasıl olur? Şimdi gıdada artık distribütörlükler yavaş yavaş bitecek. Firmalar artık kendisi çalışmaya başlayacak. Bu firmaların çalışması demek de sadece gıdada dağıtım yapan firmaların lojistik anlamında destek vermesi demek. Bunun için de çok ciddi depolama alanlarına ihtiyaç olacak. Bu depolama alanlarına ihtiyaç olduğu hasıl olmaya başlamış. Bunun için ne yapmamız lazım? Önceden hazırlığımızı yapmamız lazım. Biz eğer gıdada bir lojistik üssü olmak istiyorsak biz bir alanı ayırıp orada bütün çalışmalarımızı, depolarımızı, antrepolarımızı, soğuk havalarımızı ona göre dizayn etmemiz lazım.
Hı hı.
Biz bununla alakalı bir projemiz var. Bunun üzerinde de bir çalışma yapıyoruz. Tabii ki bu sadece bizim çalışmamız da olmaz. Bunu devlet eliyle, işte Ulaştırma Bakanlığı'yla, Sanayi Bakanlığı'yla nasıl yapabiliriz onu geliştiriyoruz şu an.
Evet. Şimdi şu soruyu da sormak istiyorum. Özellikle üç harfli marketlerin her yerde artık mevcut durumda. Nerede bir yeni mahalle kurulsa ya da nerede bir bina yükselse hemen o marketleri görebiliyoruz. Tabii bu durumun ortaya çıkması da yerel esnafımızı oldukça etkiliyor. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bu konu önemli bir konu. Yani ulusal zincirlerin, daha doğrusu öyle diyelim, ulusal zincir mağazaların Elazığ ilinde çoğalmaya başladığını.
Evet.
Bu neden çoğalıyor? Aslında bu sorunun asıl kaynağı burası. Biz bunun cevabını bulmamız lazım. Neden çoğalıyor? Bir civar ilimiz var: Malatya, Diyarbakır, Muş, Bingöl. Buralarda bu kadar yaygın değiller. Biz acaba neden oralara gidiyoruz? Bizim yerel marketlerimiz bu anlamda yeterli mi değil? Bu konu başlı başına tartışılacak bir konu. Biz buradan hani vatandaşımıza ne kadar söylesek de işte yerel marketinizden alışveriş yapın, şunu yapın, bunu yapın diye.
Hı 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 hı.
Bunu sadece söylemde kalır.
Peki bunun nasıl önüne geçilebilir? Yani çünkü ben bir sokağa girdiğim zaman aynı firmadan iki tane market görüyorum ya. İki tane market aynı sokakta.
Şimdi Türkiye'de böyle bir yasa yok. İşte bir ulusal market nüfusunun işte belli bir oranda açabilir diye bir yasa yok. Bu yasalaşırsa o zaman ulusal marketler belki bu kadar çoğalamaz.
Hı hı.
Bu kadar gelemez. Bizim asıl önemli olan ulusal markete gittiğimiz zaman paramızın dışarıya gittiğini, bunu insanlarımızın bilmesi lazım.
Hı hı.
Bu ürünlerin tamamı dışarıdan geliyor. Bir ekmek Elazığ'da, bir de işte çalıştırdığı, işte biz yerel marketçimiz 6 kişiyle bir marketi yönetiyorsa orada 3 kişiyle bir marketi yönetiyorlar.
Hı hı.
Çok ciddi anlamda yani büyük bir kayıp. Çünkü niye? Yerel marketçi iki tane daha fazla olsa çarpı iki katı insan çalıştıracak. Bu işi biz söylemlerle değil de uygulayarak yapmamız lazım.
Ve artık dükkanlar da bu marketlere göre yapılıyor. Hepsi büyük dükkan.
Evet, biz ona şahit oluyorum.
Onlara göre yapılıyor. Bu anlam
Yani içinde işte kiracısı ulusalsa müteahhit firma daha erken satabiliyor vesaire. Bunları da duyuyoruz.
evet aslında biraz da bize bağlı gibi. Yani burada da müteahhitlerin biraz dikkat etmesi lazım. Resmen onlara yol gösteriyoruz.
Ya bu iş talep işte.
Buyurun gelin açın diyoruz. <laughs>
Vatandaşımız gitmezse onlar da bu kadar çoğalmazlar.
Peki gıda güvenliğinde sorunlar nelerdir? Bu anlamda neler söyleyeceksiniz? Gıda güvenliği.
Gıda güvenliği ile alakalı herhangi bir sıkıntı olacağını tahmin etmiyoruz. Hani gıdada güvenilir ürün anlamında da hani devletin yaptığı tahliller, laboratuvarlar, analizler, denetimler bu anlamda gıda güvenilirliği ön planda.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ambalajına koyduğu her üründen o firma sorumludur ve onun cezai müeyyidesi çok fazla. Yani hiçbir firma o riski göz altına alamaz. Zaten bu anlamda Tarım Bakanlığı çok iyi bir çalışma yapıyor. İşte Alo Gıda hattı var. Bir üründen bir şikayetçiyseniz, herhangi bir üründen bir şey duyduysanız bile o üründen numune alınıyor, şahit numuneler alınıyor ve o firmaya çok büyük cezai yaptırımlar yapılıyor.
Hı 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 hı.
Bu yıl içinde çok ciddi anlamda, tabii bizim yerel firmalarımızdan değil ama işte dışarıdaki birçok firma zarar gördü.
Hı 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 hı.
Özellikle bu üç harfli dediğimiz ulusal marketlerin sattığı ürünler de var.
Hı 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 hı.
Onlara tedarik yapan firmaların birçoğunda var.
Evet.
Peki tahıl üretimi noktasında Elazığ ne noktadadır? Son durum nedir?
Şimdi Elazığ'da işte Gezin'de fasulye üretiliyor biliyorsunuz. Biz onu da çok iyi anlamda üretemiyoruz.
Neden?
Biraz bizim çiftçimiz de çalışmaktan yorulmuş gibi. Bence halkımız çalışmaktan yorulmuş gibi. Biz bağımızı, bahçemizi ekmezsek, orada onu bir üretim anlamında çalışmaları yapmazsak, hazırcı olursak, evet, ulusal mağazası da çoğalır, dışarıdan da ürün çok gelir, işte pahalı da alırız. Bu anlamda çiftçi tarlalarını boş bırakmaması lazım. Mesleğine sahip çıkıp hem ülkesine, hem bölgesine, hem ailesine katkısı olması lazım. Devletin bu anlamda verdiği, tarımla alakalı verdiği çok destek var. Biz bu destekleri aslında kullanamıyoruz. Biz bu destekleri doğru kullanabilsek, doğru doğru yerlerde kanalize edebilsek, biz hiçbir tarım ürününde de Elazığ'da olmayacak bir ürün yok. Eskiden pamuk bile yetişiyormuş bu memlekette.
Ya.
Şimdi bir mercimek bile yetişiyor. İşte pirinç yetişiyormuş. İşte nohut keza aynı şekilde. Kuru fasulye aynı şekilde. Neden bunlar tekrardan üretilmez? Burada tabii ki gıda sanayisinin de çok gelişmiş olmaması bu anlamda tetiklemiyor. Hani gıda sanayisi gelişmiş olsa ben bu ürünü ürettim. Bu ürünü işte Elazığ'da filan filan firmalar var. Bunlar bu ürünü işliyorlar. Ben bu ürünümü buraya verebilirim. Zaten gıdada çok büyük firmalar olduğu zaman çiftçi kendileri kanalize ediyorlar o ürünü. İşte fidan desteği veriyor, sulama desteği veriyor, gübre desteği veriyor vesaire, mazot desteği veriyor. Diyor ki ürettiğin ürünü bize ver. Biz bu anlamda aslında gıdada nasıl bir üretim mekanizması geliştirebiliriz? Onun üzerinde çalışmamız lazım. Mesela Konya'da işte kooperatifin bağlı olduğu şey var, bir marka var.
Evet.
Ama orada çiftçiler bu kooperatife üyeler. Ürettiği ürünü de o firmaya veriyor. O firma da pazarlamasını yapıyor. İşleme testlerini kurmuş. Onun üzerinden de şu an işte yurt içinde iyi, işte yurt dışında da ihracat da yapıyor.
Bu anlamda böyle tesisler kurulsa çok iyi olur. Biz zamanda bir tane meyve suyu fabrikasıyla görüştük. Şu an o meyve suyu fabrikası satıldı. Son dönemde biraz kriz yaşadılar.
Hı hı.
Biz mesela onları Elazığ'a getirebilseydik çok güzel olacaktı. Çünkü fidan desteğine kadar o buradaki süreç 4 yıl. O 4 yıl adamlar yatırım yapıyorlardı. Çiftçiye yatırım yapıyordu. Ürününü üreteceğim, bağına bahçene bakacaksın, ürününü bize getireceksin, biz burada işleyeceğiz, paketleyeceğiz. Böyle firmaları getirmek lazım. Gıdada biz bir yerlere gelmek istiyorsak, çiftçimizi de harekete geçirmek istiyorsak tüm kanallara kanalize olmamız lazım. Odaklanmamız lazım, hep beraber yürümemiz lazım. Ben tesisi kurdum ama ham madde yok. Tesisi ben Elazığ'da kuracaksam, ham maddeyi dışarıdan getireceksem neden Elazığ'ı tercih edeyim ki?
Yani bunun üretiminin zaten Elazığ'da gerçekleşiyor olması lazım.
Bu, tabii. Yani bu ürünün Elazığ'da üretilmesi, çiftçinin, köylünün, halkın, vatandaşın bu ürünü üretmesi lazım ki oradan da fabrikaya gelip işlenmesi lazım. Zaten bunu yapabilirsek o başarırız.
Başarabiliriz.
Başarmayacak bir şey yok aslında. İnanmakla alakalı. Bir süt firması işte Bingöl'de açtı. Şu anda sadece Bingöl yararlanmıyor bu işten. Bizim Kovancılar, Karakoçan ilçelerimiz de yararlanıyor. Elazığ'daki işte süt ürünleriyle uğraşanlar, onların da sütü gidiyor oraya. Çünkü adam ulusal bir marka. Adam sadece Türkiye'ye değil, ihracatı da var. Bunun hepsini de kendi üretecek, kendinin de çiftlikleri var ama bunu bölgesel olarak bakmak lazım.
Hı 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 hı.
Tüm bölgeye yayıldı aslında. Yani Bingöl'e yapıldı ama Elazığ da faydalanıyor, Bingöl de faydalanıyor, Diyarbakır da faydalanıyor, Muş da faydalanıyor. Bir tesisin olması, ileri teknoloji bir tesisin olması hem kendi iline hem de bölgedeki illere faydası olur.
Evet, keşke o tesis Bingöl'de değil de Elazığ'da kurulabilseydi.
Nasıl diyelim?
Evet. Bir izleyicimiz sormuş, dünya genelinde gıda fiyatları neden artıyor, ne yapılabilir?
Evet. Dünya genelindeki fiyatların artmasının sebebi tüm dünyada işte bir Hindistan'da sel felaketinin olması. Orada ne? Oradan biz ne alıyoruz? Susam alıyoruz. Bu Ukrayna ve Rusya savaşının çıkması. İşte limonundan, ayçiçeğinden bu bölgede etkilendik mesela.
Hı hı.
Hani sadece kriz bizde değil. Kriz, gıdadaki kriz dünyada var. Tarımla alakalı ürünlerin çoğunda, bizde olan bir sıkıntı değil, dünya genelinde sıkıntı var.
Çünkü niye? İşte küresel ısınma dediğimiz. İşte yeşil proje diyorlar mesela. Neden yeşil proje deniliyor? Çünkü iklim değişmeye başladı. Küresel ısınma başladı. İklimin değişmesiyle kuraklıkların başlayacağı, bunların önlemini almak için Yeşil Kuşak Projesi başlatıldı. Bu dünyada başlatıldı, sadece bizde değil. Biz eğer vatandaş olarak da bilinçlenirsek bu anlamda herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Suyumuzu da doğru kullanacağız. Elektriğimizi de doğru kullanacağız. İşte veya enerjimizi de doğru kullanacağız. Bunların hepsini doğru hesaplamak lazım. Doğru yürümek lazım. Doğru yürürsek zaten hiçbir sıkıntı olmaz.
Evet. Şimdi Gıda Toptancılar sitesini de konuşmuş olalım. Önemli. Neler söyleyeceksiniz Gıda Toptancılar sitesiyle ilgili?
Tabii Gıda Toptancılar
Son durum nedir?
sitesi yapıldığı an işte az önce bizim bahsettiğimiz gıdada lojistik üstü olabiliriz dediğimizin en büyük parçası Gıda Toptancılar sitesi.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu Gıda Toptancılar sitesini yaptığımız zaman onun lojistik üstü gibi hazırlarsak hem biz lojistik merkezi olmuş oluruz hem de gıdada toptancıları bir araya getirip bölgeye geniş anlamda bir dağılım yaparız. Çünkü o zaman bölge distribütörlükleri olacak. Bölge dağıtıcı firmalar olacak. Benim fabrikam var, örnek veriyorum.
Hı hı.
Diyeceğim ki Doğu ve Güneydoğu Anadolu'yu işte Elazığ'da X firma yapabilir mi? Bunu yapabilmesi için önce bir depolama alanının olması lazım. Biz gıda toptancılar sitesini yaptığımız zaman gıda üssü de olabilirizin bir ayağını, en büyük ayağını gerçekleştirmiş olacağız. Bu anlamda çalışma devam ediyor. Yer tespiti yapıldı ama işte bir imar, şehrin imar planı ile alakalı bir değişiklik oldu. Bu imar planının işte çıkmasıyla beraber biz o bölgede işte gerekli kooperatifimizi de kurmuşuz zaten. O bölgede Elazığ Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları Bey ile beraber inşallah projemizi başlatacağız.
Evet, İnşallah diyelim.
İnşallah.
Programımızın da sonuna doğru yaklaşıyoruz. Özellikle üretim noktasında neler söyleyeceksiniz? İzleyicilerimize vermek istediğiniz mesajlar nelerdir?
Ben de bir üretici firmayım aynı zamanda Elazığ'da çok da büyük olmasa da kendi nazarımızda bir üretim tesisimiz var. Bölgede de distribütörlüklerimiz var.
Hı hı hı.
Hazır alıp satmaktansa üretim yapmak bence en mantıklısı. Bölgede ne kadar üretici firma olursa o kadar güçlü oluruz. O kadar gıdada büyürüz. Gıdada da üretilecek birçok ürün var. Mesela şöyle de söyleyeyim. Mesela paketçi arkadaşlarımıza da ihtiyacımız var. Elazığ'da şu an işte Türk Şeker Elazığ'a ayda bir araba, iki araba ürün gönderiyor.
Hı hı.
Elazığ'da şeker fabrikası var.
Hı hı.
Bu şeker buradan Malatya'ya gidiyor. Malatya'da paketleniyor.
Ya.
Oradan buraya geliyor. İşte Elazığ'da bir şeker paketlemede çok ciddi bir yerimiz olmuş olsaydı şu an Türk Şeker'in şekerini Elazığ'da paketleyip esnafımız da sıkıntı çekmezdi, vatandaşımız da sıkıntı çekmezdi ve bizden de civar illere giderdi.
Hı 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 hı.
Burada nakliyecisi de kazanacaktı, lastikçisi de kazanacaktı, mazotçusu da kazanacaktı, hamaliyesi de kazanacaktı. Bizim o yüzden küçük de olsa, bir paketleme de olsa üretim yapmamız lazım. Eğer şehrimizi seviyorsak, ülkemizi seviyorsak üretim yapmamız lazım.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Değerli izleyenler, programımızın şimdilik sonuna geliyoruz. İkinci bölümde yeniden karşınızda olacağız. İyi akşamlar.